Dede, bak ben gerçekten aşık oldum.
Olmaz öyle şey.
Dede bıktım artık herkese aynı şeyi söylemekten. Ben kararlıyım.
Bak, kendi ağzınla söylüyorsun. Herkese söylemekten bıktım diye. Demek ki herkes karşı bu işe. Sen de şapkanı önüne koy, aklı selim davran. Uygun olmaz.
Kime göre uygun değil bu dede? Kimin doğrusu doğru? Kimin?
Konu kapandı Kerem. Biz olmaz diyoruz. İşte o kadar.
Siz mi? Siz kim dede? Annemden başka bu işe karşı çıkan kim?
Kahraman dayın da katiyen olmaz diyor.
Ben kocaman insanım artık dede. Bu benim hayatım. Hataysa benim hatam. Günahıyla, sevabıyla benim aşkım bu. Kendi kararlarımı kendim verebilirim. Verdim de. Elif'le evleneceğim. Kahraman dayım da artık bana karışamaz. Dayı, konuşmamız lazım.
Sonra konuşuruz Kerem.
Sonrası yok, hemen konuşacağız.
Kerem, sonra uzun uzun konuşacağız. Tamam mı? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Konuşacağız dayı, hem de şimdi.
Neyi konuşacağız? Yediğin haltları mı?
Hayır. Ben soracağım, sen cevap vereceksin.
Kerem, benimle böyle konuşamazsın.
Söylesene dayı. Neden bana karşı bu kadar öfkelisin? Ha? Neden? Yoksa Elif yüzünden mi? Konuşsana. Neden onunla evlenmemi istemiyorsun? Ha? Konuşsana. Yoksa ona aşık olduğun için mi?
Ya benim olacaksın ya da toprağın.
Söyle dayı. Elif'e aşık mısın?